Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hacker oluyorum. Hackerlık nasıl bir şey? İlk öncelikle hackerlık çok havalı bir şey. Mesela kameraları trollüyorum. Şifreleri kırıyorum. Mesela Mehmet'in evine kamera koyup izleyebiliyorum Mehmet'i. <clears throat> Mesela şifre kırıcıyla başlayalım. Şimdi dünyayı batıran Donald Trump'ın şifresini kırmaya çalışacağız. Evet, şifre kırıcı açılmıyor. Şuradan deneyelim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle biraz yukarı alayım ekranı. Tamamdır. Evet, telefonum çaldı. Videoya devam ediyoruz. Şimdi işimize dönelim. Donald Trump'ın şifresini kırma işlemi. Evet, şifremizi kırmaya başladık. Buraya Donald Trump yazalım. Donald Trump Trumpet yazalım. Tamam. Evet, Donald Trump'ın şifresini kırıyoruz. Saldıralım. Hatta sıfırlayalım şifresini. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şu anda kırdık şifresini. Şimdi bir bankanın kamerasına bakacağız. Bankada nereden bakılıyordu? Gözetleme kamerasından bankanın şifresine bakacağız. Bura Arabistan'ın El Harab Bankası. El Harab Bankası'nı seçtim çünkü orada bir banka. Evet, bankamız şu anda burada. Evet, şuradaki teyze dilenci. Şu tam şurada. Bu da işte Styla Keko. Evet, burası da bankamız. Yani hack olmak artık şey geliyor bana. Kötü geliyor. Şimdi Murat'ın Google'unu hackleyelim. Google'unda neler var bakalım. Nereden bağlanıyorduk? Hatta Bitcoin kazanalım. Amerika'ya satın alacağım. O yüzden Bitcoin kasmam gerekiyor.
Evet, şimdi de Mehmet'in şifresini kıralım. Şuraya. Mehmet Kanala. Evet. Hı. Tamam. Saldırıyı başlattık. Şu anda Mehmet'in şifresini kırıyoruz. Mehmet'in Google'una gireceğiz. Orada geçmişe bakacağız neler var. Evet, şu anda şifreyi kırıyor. Mehmet'in şifresini bilmek çok kolay. Yani ya Toşin'dir ya Dadayn'dır. Ya İndadı Çek'tir. Evet, Mehmet Kanala'nın şifresini kırmaya başladık. Evet, şu anda açılıyor. Cihkamt. Evet. Mehmet'in şifresi bu. Evet arkadaşlar, bu da diğer bir simülatörümüzdü. Yorumlarda belirtin, Counter Strike mı Half-Life mı? En fazla 10 beğeni gelirse diğer videomuz geliyor. Bu size hediye oldu. Hadi iyi günler. Hepiniz kendinize iyi bakın.